Merhabalar. Libre Office Calc programında sayfa ayarları yönetimi konusuna bir göz atalım. Elimizde böyle bir tablonun olduğunu varsayıyoruz. Bu tabloda görüldüğü gibi satırların ve sütunların genişlikleri, yükseklikleri maalesef biraz böyle karmaşık ve düzensiz. Geçen derslere anlatılan, geçen derslerde anlatılan konuda hatırlamak babından hemen bunları otomatik olarak düzenlemeyi bir görelim. Hatırlarsanız gri alana tıkladığımızda bütün çalışma kitabı seçiliyor ve oradan satır aralıklarından herhangi birinin üzerine çift tıkladığımız zaman bakın sütun aralığına çift tıkladım. Sütunlar en uzun değere göre yerleşti. Aynı şekilde satır aralıklardan herhangi birine çift tıkladım ve bütün tablomuz yerleşmiş oldu. Şimdi daha doğru ve düzgün yerleştirilmiş bir tablonun sayfa kenar bu ayarlarını nasıl yapmamız gerekecek? Burada sayfa ön izleme bölümüne girdiğimizde sayfamızın toplamda bir adet olduğu sayfa bir bölü bir yazısında görüldüğü gibi ve hücrelerin sağ ve sağ ve sol kenarlarındaki boşlukların doğru olmadığı, yerleşiminde bazı kaymaların olduğunu gördük. Buradaki artının ve eksinin üzerine bastığımızda tabloların sayfaya sığmasıyla ilgili bakın daha doğru bir yöntem olduğu görüldü. Bu ön izlemeden çıktığımızda şöyle aşağı doğru kaydıralım. Şurada sağ tarafta kırık çizgiler, biraz daha aşağı indiğimiz zaman aşağıda kırık çizgiler, otuz dokuz ve kırkıncı satır arasında gördüğünüz bu kırık çizgiler sayfaların alt kenar ve sağ kenarlarının bitiş noktalarını temsil ederler. Aynı şekilde şuradakiler de ikinci, üçüncü, dördüncü sayfalar diye devam eder. Şimdi sayfa ön izlemeye tekrar giriyorum. Burada dilediğim satırın ya da sütunun, bakınız sütun artırdıkça diğer sayfalara sarkıyor. Burada sayfa ikiye sarktığını görüyoruz. Bunları böyle manuel ayarlayabildiğimiz gibi ortadaki ayar çubuğundan artı ve eksi butonlarıyla da tamamını yerleşir hale getirebiliriz. Ayrıca burada bulunan kenarlar butonuna tıkladığımızda dört kenardaki alt, üst, sağ ve sol kenardaki kenar boşluklarının manuel olarak ayarlanmasını sağlayabiliriz. Örneğin burayı biraz daha yaklaştırabiliriz ya da alt boşluğu biraz daha artırabiliriz gibi. Bunun dışında daha profesyonel ayarlar yapılabilmesi için kenarlar butonunun hemen yanında bulunan sayfayı biçimlendir butonu kullanılabilir. Bu butona tıkladığımızda bakınız sayfanın Kenar boşlukları, sağ üst, sol üst, alt kenar boşlukları, yatay ya da dikey olması, kenarlık, tablolara kenarlık eklenip eklenmeyeceği, arka planına herhangi bir renk ya da bir resim eklenip eklenmeyeceği, alt ya da üst bilgiler boşluklarla, kenar boşluklarla ne kadar mesafede olacağı, çalışma sayfasının düzeninin nasıl olacağıyla ilgili çok daha geniş seçeneklere erişebiliriz.